Rüyalar görüyorum. Kızımı görüyorum. Onu öperken, ona bakarken onun ölü olduğunu biliyorum. Dayanamıyorum.
Senin bu evde anıların yok.
Kızının katilini aramaktan neden birdenbire vazgeçsin?
Sadece gerçeği öğrenmek istiyoruz. İlker nerede Sezgin?
Oğlum nerede?
O gece, o evde neler oldu?
Belgin'i kim öldürdü?
Belgin'i ben öldürmedim. Yalvarıyorum size, kurtarın beni.
Onu bu evden kimse çıkaramaz.
Bu evde gerçeğe ulaşamazsın.
Nasıl bir yargılama düşünüyorsunuz?
Baştan yepyeni bir yargılama.
Laf olsun diye beni tekrar yargılayacaksınız.
Avukat Melih. Belki de katil o.
Acı çekenler yaşarken suçluyu dışarı çıkarmayacaksın.
Herkes hikayesiyle yargılamaya katılmalıdır. Eşin Belgin'i sen mi öldürdün?
Ceza bir intikam aracı değildir.
Karar doğruysa intikam alınmıştır.
İlker Kayalı'yı serbest bırak.
Evladınız bir anda yok oluverirse her türlü ihtimali düşünebilirsiniz.
Eşinin kürtaj olduğunu neden söylemedin?
Bitir şu lanet davayı.
Belgin'i ben öldürmedim.
Giderim ve buraya yarım saat içinde bütün emniyeti toplarım.
Gereği düşünülüyor.
Sen hiç hata yaptın mı?
Bilemezsin ki.